Kymco Fan Kulübü'nden ben Emre K. Herkese merhabalar. Şu anda size Xciting S dört yüzde son bir depoyu İstanbul'da şehir içerisinde hız limitleri dahilinde kaç kilometre yaptım, ortalamam ne oldu, bununla ilgili size ekranı göstermek istiyorum. Şimdi size evet son bir depoda yaktığım kilometreyi ve ortalamayı gösteriyorum. Görüyorsunuz iki nokta sekiz üç yüz yirmi üç kilometre yapmışım. Depoda bir çizgi kalınca ışık yanıyor ama hala biraz daha görüyorsunuz, e, benzinim var ve motorumda altmış beş bin yüz seksen bir, yüz seksen altı kilometre arkadaşlar. Evet, böylelikle Xciting S dört yüzün de sakin kullanımda ne kadar yaktığını görmüş olduk. Motorumu da göstereyim, görüyorsunuz Xciting S dört yüz motorumla evet, yapılan kilometre ve ortalama. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.